Merhaba arkadaşlar. Anneannemin mutfağına hoş geldiniz. Bugün semizotlu salata yapacağım. Malzemelerimiz bir kase kadar yapraklarından yıkadım, temizledim. Semizotu bir kase. Bir domates küp küp doğrayacağım. Bir salatalık, onları da küp küp doğrayacağım. Bir tane de soğanımız var. Yarım limon, 3 kaşık zeytinyağı. Malzemelerimiz bunlar. Dilerseniz başlayalım. Şimdi bunları doğramaya başlayayım. Arkadaşlar, semizotunun malzemelerini doğradım. Domates, salatalık, soğanları da küçük küçük doğradım yemeklik. Yağımızı, yarım da limonu, bir çay kaşığı da tuzu ilave ettikten sonra karıştırıp servise hazırlayacağım. Semizotu salatamızı tuzunu ilave ediyorum. Yarım limonu sıktım zeytinyağının içine. Soğanımızı da ilave ediyorum. Taptaze. Köyümüzden toplamışım. Hormonsuz, gübresiz. Semizotu salatamız servise hazır. Yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.